Yapıyoruz. Bekliyoruz Dölix.
Sikmeseler bari.
Ananı sikiyim, domaltmasalar bir şey bilmiyoruz.
Durmasak götümüze girecek piç.
Ben yoruldum hayat gel.
Burada mermisi bitmeseydi video şimdi bitmişti. Hehehe.
Neden pusuyon be kardeş? Bu video keşfete düştüyse ve görüyorsan sana Mitste'nin su borusu girsin.
Arkadaşlar, benim bir hayalim var. Hayalim YouTuber olmaktı. Yardım eder misiniz bana lütfen? Adamsınız, yardım etmezseniz yine canınız sağ olsun, adamsınız. Barkley burada yatıyor ve adam yok. Vuruş atıyor. Evet. Tipini malafat ettiğimin gavuru bir firavunlu öldürdük. Bırak keyfimiz gelsin.